Hadi sen de öp.
Öyle öpülmez.
Ama bu iyileştirme öpücüğü.
E, tamam ama zaten sen beni öptün.
Bana sakın deme, tamam mı?
Ya sen ne pazarlıkçı çıktın ha. Masal okurum. Bana cıklama bak.
Bana getirdin, kıyamadın öyle değil.
Değil Kadir.
Bak kız.
İyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, zenginlikte, yoksullukta, ölüm sizi ayırana kadar yan yana olacağınıza, birbirinizi hep sevip sayacağınıza söz vererek, şahitler huzurunda kimsenin tesiri altında kalmadan kendi hür iradenizle eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Şimdi koy elini vicdanına. Hak ettiysem eyvallah.